Çakır, senden bir şey isterlerse yap.
Nasıl bir şey?
Yaşaman için herhangi bir şey.
Biz insanları hayal edemeyecekleri yerlere taşırız. Ta ki onlar kendi hayallerini kendi başlarına kuruncaya kadar. Sen kendi başına buyruk oldun Çakır. Kendi kendine hayal kurdun. Yeni bir uzlaşma için buraya getirildin.
Şartlar nedir?
Sadakatte şart koşulmaz. Sayın Karahanlı artık bu husumetin son bulmasını emrediyor. Sen denileni yapacaksın. Ortağın serbest kalacak. Savaş bitecek. İntikamdan vazgeçilecek. Buyurun Mehmet Bey.
Seninle sulh yapmak için kumarhanene geldim. Sana uzattığım eli geri çevirdin. Ve sen de bilirsin ki bu alemde büyüğün eli itilmez. Faturasını sen ağır ödedin. Ama her şeyi unutarak başın sağ olsun diyorum. Heh. Sana tekrar elimi uzatıyorum.
Otur. Tombalacı saat on altıda İstinye Yat Limanı'nda Orkide isimli yatla Kıbrıs'a hareket edecek. Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Hayırlı seyirler kaptan.
Size de.
Je regarde l'horizon, je suis dans mon nuage, la poste m'accompagne et le bonhomme dévisage.
İşte istediğin kumarhane tombalacı.
Gros, gros, gros.
Allô le monde, tout se passe comme prévu.
Canımı çok acıttın.
Adieu la misère, j'écris mes textes sur la lune. Tout pour les ronds, les ronds, les ronds.
Ama benim vermediğim şeyi sen alamazsın.
Je marche les couilles pleines, hein, j'ai les poches trouées. Enfant sauvage, de la jungle, je suis doué. Ah, Zoro qui peut m'amadouer. Tu touches à la mif, t'es dingue, je vais te secouer. Je détaille la plaquette, je vois mon chétan sourire. Igo c'est la hesse, on vit pas, on survit. Un gros joint, une canette posée sur un banc. Je tire une grosse latte, je m'envole comme Peter Pan. Ouais, ça n'est tout, ouais, ça n'est tout. Hein. La nuit, je ne dors plus, je pète un plomb. Que ça jalouse, que ça jalouse, hein, les pauvres, ils ne font pas un rond. Igo, j'ai la haine, là, laissez-moi. Le sourire du Joker, le regard du Chinois. Oh oui, mani, la nuit est longue, cherche pas.
Abi!
Igo, demain c'est loin.
Ölme lan sakın ölme! Ölme lan şerefsiz!
Je suis dans ma planète, la vie est courte, Ouais, ouais, je marque une pause, les billets.
Yeter. Hiçbir şey yetmez! Canpolat.
Donc je vends des barrettes, la vie est courte, Igo, je m'arrête. Ouais, ouais, je marque une
Canımız yerde kalmadı kardeş. İntikamımızı aldık.
Dans ma planète, la vie est courte, Igo, je m'arrête. Ouais, ouais, je marque une pause, je veux les billets.
Çakır bütün bu değerleri hak edecek birisi mi yoksa sizin için özel bir kıymeti var da ben mi kaçırıyorum?
Çakır bir bulut gibi. Arkasındaki fırtınayı görmek istiyorum ben.
Yine terliyor. Ne fırıldak adam.
Hamle sırası bizde. Saflarımız ne olacak?
Ben hakemim. Sen hangi safta olmak istersin?
Kaybeden tarafta olmak istemem.
Beni senden iyi tanıyan kim var Kılıç?
Annem.
Allah için annemden korkarım.
Of Karahanlı.
Çakır hakkındaki kararınız ne?
Yükselecek.
Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle senin. Buna sizce hazır mı?
Sen hazırlayacaksın.
Kılıcın keskin olsun.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Canpolat. Çok sıkıntı çektik.
Çakır! Sen emredeceksin.
Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Metin'im can verirken siz neredeydiniz lan? Metin'imi size böyle mi emanet ettim? Lan ölüsünü gördünüz. Bir de buraya mı getirdiniz? Niye kafanıza sıkmadınız?
Benim için başını feda edecek bir kardeşim vardı. Feda etti de. Abisinin raconu sarsılsın diye değil. Abisi en güçlü olsun diye. Eğer herhangi birisinin kafasını keskin bıçakla kesersem bana lanet olsun.
Kendine mukayyet ol. Seninle yapacak daha çok işimiz var.